Arkadaşlar merhaba. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda ek ders ücretlerimiz nasıl ödenecek? Bunlarla ilgili kısa bilgiler verdiğim bir video çekmeye çalışacağım. Öncelikle yirmi dokuz Ekim günü ek ders ücretlerimiz ödenecek mi, ödenmeyecek mi? Bunlarla ilgili gördüğünüz tabloyu inceleyerek anlatmaya çalışayım. Öncelikle arkadaşlar ek ders ücretlerimiz geliyor. yirmi dokuz Ekim için idareci ve öğretmenlerimize ek ders ücreti ödemesi yapılacak arkadaşlar. Fakat ücretli öğretmenlerimizin yirmi dokuz Ekim'de ek ders ücreti almaları mümkün değil. Dolayısıyla bunlara herhangi bir ödeme yapılmayacak. Daha sonra nöbet konusu arkadaşlar. Biliyorsunuz nöbet görevleri okulda öğrenci varsa oluyor. Dolayısıyla yirmi dokuz Ekim resmi tatil olacağından öğrencimiz bulunmayacak ve dolayısıyla idareci öğretmen ve ücretli öğretmenlerimiz için herhangi bir nöbet ücreti ödemesi yapılmayacak. Evde eğitim konusu arkadaşlar, idareci ve öğretmenlerimiz için evde eğitim ücreti, ek ders ücreti gene yirmi dokuz Ekim içinde ödenecek. Bu görevlerin yapıldığı varsayımı üzerine arkadaşlar, resmi tatil olmasından dolayı. Destek eğitim arkadaşlar, idareciler için destek eğitim görevi olmuyor biliyorsunuz. Fakat tabloyu bozmamak adına idarecilerimizi de tabloya ekledim. İdarecilerimiz için ödenmeyecek, böyle bir görevleri olmadığından dolayı. Öğretmenlerimiz için ise ek ders ücreti yirmi dokuz Ekim'de destek eğitim için ödenecek. Yüz yüze eğitim arkadaşlar, idareci ve öğretmenlerimize ek ders ücreti yirmi dokuz Ekim için ödenecek. Gene uzaktan eğitim. Arkadaşlar idareci öğretmenlerimiz uzaktan eğitim görevleri için yirmi dokuz Ekim'de ek ders ücreti alabilecekler. D Y K konusu arkadaşlar, resmi tatillerde D Y K olmuyor, D Y K planlanamıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla idareci öğretmenlerimiz ve ücretli öğretmenlerimiz yirmi dokuz Ekim için D Y K ek ders ücretinden faydalanamayacaklar, ödeme yapılmayacak arkadaşlar. Gene İ E B için de aynı durum söz konusu. İdareci ve öğretmen, ücretli öğretmenler için yirmi dokuz Ekim'de İ E B ödemesi yapılmayacak arkadaşlar. Ee, resmi tatillerde İ E B olmuyor biliyorsunuz.
Ayrıca idarecilerimiz de İ E P kapsamında görev alamıyorlar. Egzersiz arkadaşlar, idareci öğretmenlerimiz için ek ders e, ücreti, egzersiz konusunda ek ders ücreti alamayacaklar arkadaşlar. Şeflikler, e, meslek liselerinde arkadaşlar şeflik görevleri için öğretmenlere ek ders ücreti ödenecek. E, idareciler gene şeflik görevi alamıyorlar biliyorsunuz. Dolayısıyla herhangi bir ödeme söz konusu olmayacak. Koordinatörlükler arkadaşlar yirmi dokuz Ekim için idareci ve öğretmenlerimize koordinatörlük ücreti ödenir arkadaşlar. Dolayısıyla bu ücretten faydalanacaklar, yararlanacaklar. Halk eğitimler arkadaşlar, halk eğitimler resmi tatillerde kurs açamıyor, kurs planlayamıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla idareci ve öğretmenlere yirmi dokuz Ekim için herhangi bir kurs ücreti ödemesi mümkün olmayacak. Arkadaşlar yirmi sekiz Ekim için ise yarım gün okullarımız açık olacak. Ee, daha sonra idari tatile girilecek biliyorsunuz. Burada ücretli öğretmenlerimiz için önemli bir husus. yirmi sekiz Ekim günü öğlen saat on üçe kadar yaptıkları çalışmalar karşılığında ücret alırlar arkadaşlar. Öğleden sonrası için herhangi bir ücret ödemesi alamayacak. Bu durum yirmi dokuz Ekim içinde geçerli olacak. Arkadaşlar idareci ve kadrolu öğretmenlerimiz için ise yirmi sekiz Ekim günü zaten ek derslerinde herhangi bir problem olmayacak. Yarım gün çalışacak. Öğleden sonra da idari resmi tatilden dolayı idari izinli sayılacağından ek ders ücretini alacaklar. Gene nöbet ücretleri arkadaşlar yirmi sekiz Ekim için ödenecek. Nöbet ücretlerini yirmi sekiz Ekim günü için öğretmenlerimiz alacak, ödemesini alacaklar. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Gelecek videolarda görüşmek üzere. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Kolay gelsin.